Roblox kapandı için ağlayan çocuklar hepsi.
Ne oldu? Ağlama.
Neden kapatıyorum?
Git onlara söyle.
Yani onlara dokusak. Neden bütün oyunları kapatmışlar? İstemiyorum. Ben boku kapatıyorlar.
Temu'yu da kapattılar.
Sana. Roblox'u, bütün Roblox'u yok etmişler ülkede. Silmişler. Daha Türkiye Roblox verilmeyecekmiş.
Niye?
Hı? Figen ablan aradı. Anne dedi, çocuklarına Roblox'unu dedi, devlet silmiş dedi. Bir daha dedi Roblox oyunu oynanmayacakmış. Evet. Bu bizim suçumuz değil, devletin suçu oğlum. Üzülme. Ya. Figen ablan mesaj atmış. Mesajını okumak ister misin?
Evet.
Ne oldu?
Ya bak saçıldı ya.
Söyle beni böyle bırakıp gitme köhne bir evde, başucumda resmin, saat geliyor 4'e.
Dönme geri dönme, ben aşka
Seven kalbim sarhoş, ben sarhoş oldum. Baktım mazide ne mutluymuşum.
Tamam ama bunu biz yapmadık. Biz yapsak düzeltelim.
Evet,
Ama düzeltemiyoruz. Biz yapmadık.
Dur sarı yarcan, yevniki neman. Dur sarı yarcan, yevniki neman. Çırcek sarı zorer, yerkek mersi do yerkek. Mersi.